Çalış Serkan, çalış.
O iş bende, o iş bende.
Vallahi bravo.
Kanal A ekranlarından O İş Bende'den herkese bir kez daha mutlu haftalar diliyorum. Ben Serkan Kızılbayır. Her hafta olduğu gibi bu haftada O İş Bende'de sizler için bu haftanın işini denemeye başlayacağım. Hazırsanız bu hafta lastik sektöründe sizler için olmadık şeyleri deneyeceğim ve tabii ki O İş Bende diyeceğiz. O zaman zaman kaybetmeyelim, O İş Bende'ye başlayalım.
O İş Bende ekibi olarak bu hafta başkentin çok önemli sanayi bölgelerinden birindeyiz. Firma uzun yıllardır güvenle sürüş sağlamamız için bizimle. Lastik sektörünün öncü firmalarından olan bu işletmede bugün yine işler, görevler bizi bekliyor olacak. Bu hafta kazanılacak toplam para 200 TL.
Pat ettim, patlamaz değil mi bu?
Bakalım gün sonunda biz ne kadar alacağız?
Patlama ihtimali var mı? Hiç patladı mı şimdiye kadar lastik?
Yok, patlamaz ya.
O iş bende.
Evet, birazdan bana görevi sıralayacak isim yani Z Lastiğin işletmecisi Fatih Bey yanımızda. Görevi birazdan alacağım ama öncesinde tabii birkaç soru sormam gerekiyor kendisine. Öncelikle O İş Bende burada çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz Serkan Bey, O İş Bende olarak bizi tercih ettiğiniz için.
Burada neler yapıyorsunuz? Hemen bir girelim konuya.
Burada neler yapıyoruz? Burada biz lastik sektöründe tüketici araçlarının lastikle alakalı sökme takma işlemlerini daha çok hani satış da yapıyoruz ama sökme takma servisimiz de mevcut. Onun dışında ticari araçlar, kamyon lastikleri, bunların da satışını yapıyoruz. Lastikle ilgili aklınıza ne geliyorsa hepsi bizde var açıkçası. Ama genel olarak dediğim gibi binek lastikler, sökme takma, lastik tamiri, lastik oteli birçok hizmet de mevcut bizde.
Bu lastik oteli dediğimiz şey, diyelim ki burada lastiği aldık, sonra yazlığı değiştirirken kışlık burada kalıyor, o değil mi?
Aynen o olay. Lastiğinizi alıyorsunuz, değiştiriyorsunuz ve biz lastiğinizi uygun saklama koşullarında muhafaza ediyoruz. O kadar yani.
Yıllar sonra yine lastiğimizi bulabiliyoruz.
Aynen, yıllar sonra bulabiliyorsunuz. Bulamazsanız da zaten biz <laughs> yenisini veriyoruz. Sıkıntı yok o konuda.
Peki Türkiye'de sizce insanlar dikkat ediyor mu? Yani hani ceza yemeyeyim diye mi lastikleri değiştiriyorlar, yoksa hani dikkat edenler var mı? Ya kış geldi, kar yağmadan önce ben lastiğimi kışlıkları taktırayım diye düşünenler oluyor mu?
Ya genelde bizim ülkede cezai işlemden dolayı değişiklikler oluyor. Ama hani öncelikli can güvenliği olduğu için bunu her zaman yani düzenli bir şekilde değiştirmeleri lazım.
Buradan da sosyal mesajımızı verelim. Madem konu lastikten, arabadan açıldı, lütfen araç kullanırken de emniyet kemerlerini takalım, onu da söyleyelim.
Aynen, lütfen emniyet kemerlerimizi takalım.
O zaman zaman kaybetmeyelim ve sevgili Fatih bana yazsın görevlerimi, O iş bende başlasın, ne dersin?
Evet, başlasın.
Peki o zaman görev zamanı.
O iş bende.
Evet, görevleri tanımak için artık hazırız. Fatih Bey ile birlikte ofisini ziyaret edeceğiz önce. Herkes harıl harıl çalışıyor. Birazdan biz de bu ekibe dahil olacağız. Görevleri tanımaya başlayalım isterseniz. Lastik şişirme, lastik sökme, lastik takma ve lastik balans ayarı. Hadi bakalım Serkan, kolaylıklar diliyoruz.
Evet, işin en güzel kısmına geldi. Yani birazdan sizler de izlediğiniz verilen görevleri deneyeceğim. O iş bende yapacağız ama dakikalardır bekliyorum. Büyük ihtimal beni unuttuklarını düşünüyorum. Kıyafetlerim gelecekti. Birazdan kıyafetler gelecek ve o iş bende de o kıyafetleri giyip ben de görevlerimi tamamlayacağım. Hala gelen giden yok.
Evet, biz de sabırsızlıkla bekliyoruz.
Yok, kimse yok değil mi? Erdem, gelen var mı? Kaan? Beni unuttunuz mu? Nihayet.
Merhabalar.
Merhaba.
Kusura bakmayın, çok
Bir an beni unuttunuz sandım.
biraz unuttuk gibi oldu. İşlerimiz yoğundu.
Evet.
O nedenle geciktik, kusura bakmayın.
Nedir bunlar şimdi?
Çalışırken giyeceğiniz kıyafetler, üstünüz başınız kirlenmesin diye.
Evet. Peki bunlar sonra benim mi olacak?
Yani kalabilir. <laughs> Sıkıntı yok bizim için.
Zorla da olsa hediye ettirdim diyebilirim herhalde. Niye bu kadar beklettiniz beni?
İşlerimiz biraz yoğundu. Biraz da dalgınlığımıza geldi. O yüzden beklettik, kusura bakmayın.
O zaman o iş bende zamanı yapalım.
Kesinlikle. Başlayalım.
Peki o zaman ben kıyafetleri giyiyorum ve o iş bende zamanı.
O iş bende.
İş kıyafetlerini Remzi Bey'den teslim aldık. Bütün görevler için şimdi kostümü tazeleyip geliyoruz. O görevlerin hepsi sende Serkan.
Gerçekten yükselmekte olan bir sektördeyiz bu hafta, lastik sektörü.
Eldiven de bu işin en önemli aksesuarlarından bir tanesi.
Evet, o iş bende de Salih Bey'le birlikteyiz. Yavaş yavaş işe atılmaya başladık. Görmüş olduğunuz lastik, görmüş olduğunuz Salih Bey ve ben Serkan. Hazırsak başlayacağız. Salih Bey, şimdi lastiğin havası öncelikle nasıl anlaşılır?
İlk önce lastiğin ilk aşamada üzerinde yazar. En son araç basıncı her araca göre farklıdır tabi. Arabaların kendi fabrikasyon ayarlarının verdiği araç değerleri vardır. Lastik ölçüsüne göre. Her Arabanın lastik ölçüsü farklıdır. Ona göre basınçları da farklıdır. Hiçbir şey bilmiyorsak lastiğin üzerine bakarız. Üzerinde maksimum basıncı yazar.
Evet. Yani lastiğin üzerine baktığımız zaman aslında herkes aracının lastiğine baksam.
Tabii tabii. Maksimumu yazar ama. Ama maksimumu yazar. Biraz fazla yazar.
Peki fazla şişirmenin zararı var mı?
Var tabii. Yazın mesela fazla basınç genleşmeden dolayı şiştiği için zıplama yapar. Ve frende kaydırmaya neden olur.
Peki son olarak soracağım. Birazdan tabii çok fazla soru soracağız ama lastiği birazdan beraber şişireceğiz. Kışın yaz lastiğini takanlar ya da yazın kış lastiğini takanlar ne gibi zarar görebilirler?
Ya kısacası şu şekilde anlatayım onu da. Şimdi yaz lastiği ile kış lastiği arasında kimyasal veri farkları vardır. Bir lastikte 234 tane madde vardır. Bunun 134 ana maddesi aynıdır bir lastikte ama kış lastiğinde 100 madde farklıdır. Yaz lastiği ile kış lastiğinin arasındaki birinci fark budur. İkinci fark diş oranı farklıdır.
Evet.
Diş oranı ve hamur farkıdır. Yani aradaki fark bu. Bir de üçüncü fark var. Bir de kılcallar. Şu görmüş olduğunuz kılcallar mesela bu kış lastiği. Bunlar da tek çizgidir yaz lastiklerinde. Sadece su tahliyesi vardır.
Biz yine de buradan söyleyelim. Güvenliğiniz için lütfen kışın özellikle kış lastiğini takın diyelim. Belki şöyle söylesek daha güzel olur. Yazın kış lastiğini taktığımız zaman nasıl böyle araba fazla yakıyorsa, değil mi?
Hem fazla yakıyor hem de düzgün fren tutuşu sağlamıyor. Kayıyor.
Bunu da eklemiş olalım.
Çünkü lastik hamurları az önce belirttiğim gibi farklı olduğu için birisi artı 5 derecenin üzerinde çalışıyor, birisi eksi 5 derecenin altında çalışıyor. Aradaki önemli fark bu yani.
Bu detayları kaçırmayın diyerek biz O İş Bende'de şimdi lastik şişireceğiz. Bakalım başarılı olacak mıyım göreceğiz.
Salih Usta tüm detaylarıyla anlattı. Artık görev zamanı. Görevin başına doğru geçiyoruz ve Salih Usta'nın dediklerini harfiyen yerine getireceğiz, lastiğimizi şişireceğiz.
Evet, daha günün başındayız ama inanın ben acıktım, öyle söyleyeyim. Nedense bu iş ortamlarına girince benim karnım böyle bir guruldamaya başlıyor. Şimdi Salih Usta ile beraberiz. Yemeği bir kenara bırakalım, birazdan yiyeceğiz çünkü. Bu arada yemekte bugün kuru fasulye varmış, onu duydum.
Mola mı versek Serkan'cığım?
Bilmiyorum, daha başlamadan verebiliriz yani. Ne yapacağız burada şimdi?
Şimdi lastiğimizi şişireceğiz. Normal basıncına getirip ayarlayacağız.
Evet. Burada önemli olan noktalar var mı? Yani lastiğin o derecesini ayarlarken önemli olan noktalar neler?
Tabii ki lastiğin üzerinde sibop işareti var. Normalde oraya getiriyoruz ve ona göre lastiğin verilmiş olduğu basıncı ayarlıyoruz.
Sonra ekran oradaki basıncı gösterecek.
Tabii tabii. İlk önce biraz fazla basıyoruz ki lastik otursun. Ondan sonra araç değeri neyse, basıncı ne verdiyse onu basıyoruz.
O zaman biraz önce bana gösterdiler. Şimdi de hazırsanız o iş bende diyeceğiz ve lastik basıncını ben ayarlayacağım. Sonrasında yemek yiyeceğiz galiba.
Sen çok acıktın o zaman.
Peki o iş bende zamanı.
O iş bende.
Yemeğin aşkına başlasın o zaman görev. Lastiğimizi cihazın üzerine yerleştirdik. Aman dikkat diyerek başlıyoruz.
Pat etti, patlamaz değil mi bu? Patlama ihtimali var mı?
Hayır Serkan, patlamaz patlamaz, merak etme. Aynı zamanda oldukça kontrollüsün zaten.
Evet, o iş bende de sorularımı soruyorum patlamaz mı diye. Ne olur ne olmaz çünkü. İlk deneyimim, ilk defa lastik şişireceğim. Ve lastiğin 32 olması gerekiyor herhalde değil mi? 32'ye mi getireceğiz? 32'ye getireceğim. Şu anda siz de ekranınızda görüyorsunuz. Bayağı düşürmüşüm. 20'lerdeyim. Ama hala korkum devam ediyor. Patlayacak korkusu.
Evet, biraz süreyi aştık gibi ama yine de temkinli olmakta fayda var.
Şu anda da 32'ye ayarladım. Ne oluyor? Evet.
Sanırım Salih Usta'nın söylediklerini tam olarak dinlememişsin.
Bunu çıkartıyorsun, bunu takıyorsun, ondan sonra 32 ayarlıyorsun. Bunu bu şekilde tutturuyorsun. Ondan sonra 32 ayarlıyorsun.
Okey.
Yani burada ilk önce fazla hava olması önemli değil. İğne varken 32 ayarlıyorsun zaten.
Salih Usta'nın müdahalesi sonrası işe devam Serkan. Görev süresi biraz uzadı ama sonuç iyi olsun istiyoruz.
Evet, herkes için lastik şişirme gayet basit bir işlem gibi gelebilir ama bugün Serkan'a lastik şişirttirdik. Gayet başarılı buldum. Bir hatası vardı ama hiç şişirmeyen bir birey olarak gayet güzeldi.
Salih Usta'yı öyle böyle memnun ettik. Sonuç iyi olsun da süre aşılmış olsa bile.
Lastiğimizi şişirdik. Şimdi de sibobu takarak işlemi bitiriyoruz.
Tebrikler. İlk görev 23 dakikada bitmiş oldu Serkan.
Evet, biraz önce ortalama 20 dakika boyunca bir lastiği şişirmeye çalıştım. Bunu aslında bu kadar uzun sürmesinin nedeni var. O da benim ilk kez bu işi denemem ama başarılıydım herhalde.
Gayet iyiydi. Bir hatam vardı. Genelleme olarak süperdi.
Yani bu lastikli araç kullanılabilir.
Yani yemeği hak ettin.
Oo, çok güzel. Peki o zaman O iş bende de lastiği şişirdik. Hazırsanız bir şeyler atıştıracağız. Ardından da görevleri tamamlamaya devam edeceğiz. Aşağıda yorulduk tabii, yukarıda da birazcık böyle karnımızı doyurma zamanı dedik ama bu ikinci tabağım desem belki de inanmazsınız. Ardından da zaten tatlı var. Birazdan da O iş bende zamanı var. Ben yemeğimi yiyeyim, birazdan geliyorum.
Hadi afiyet olsun.
O iş bende.
Yemekler bitti. Şimdi tekrar görev zamanı.
O iş bende de görevleri yapmaya devam ediyoruz ama sıradaki görev tabii ki birazcık zor bir görev gibi geliyor. İkinci görevdeyiz. Yani lastiği takacağız, çıkaracağız. Fatih Hocam neler olacak birazdan?
Lastik söküp takacağız.
Bu kadar basit diyorsun yani.
Yani bu kadar basit yani.
Peki ortalama bu işlem kaç dakikamızı alacak? Arabaya çıkarmamız, takmamız hepsi beraber.
Yarım saat.
Evet. Yarım saat bir görev beni bekliyor. Öncesinde onu izleyeceğim. Sonrasında görev benim olacak. O iş bende de lastik çıkarma ve takma zamanı.
Öncelikle Fatih Usta'nın elinden lastik nasıl takılır, sökülür bu konuda biraz eğitim alacağız. Tüm detaylarıyla Fatih Usta neye dikkat etmemiz gerektiğini uygulamalı olarak gösteriyor. Ve iş zamanı. Serkan, bu sektörü sevdim bence. Hatta elim bile hızlandı.
Serkan'a ben bayağı bir sökme takmayı öğrettim. Bayağı bir söküyor, takıyor. Bijonları da yanıma etmeden takıyor yani.
Baksana Fatih Usta'nın da söylediği gibi neredeyse yarım saatte bitirdik.
Evet, o iş bende de tüm hızımızla devam ediyoruz. Yemeğe yedik, aşağıya geldik, lastiği çıkardık, onu yaptık, bunu yaptık derken benim artık kafalar birbirine girdi. Çünkü lastik deyince insanın aklına sadece takıp çıkarmak geliyor ama birçok şey var. Biraz önce neler yaptık? Bayağı da başarılıydım anlaşılan.
Evet. Evet. Bayağı da başarılıydın. Bijonlar, lastiği taktın. Bijonları da taktın gevşetmedi şekilde. Bayağı da başarılıydın yani.
Sadece bayağı bir başarılıydığından ibaret bu köşede benim durumum. Şunu söyleyebiliriz ama biraz önce vidaları yerine yerleştirdim.
Evet.
Ardından iyicene bir sıktık.
Evet.
Benden sonra kontrol yaptı mı? Çünkü belki bir hata yapmış olabilirim.
Senden sonra kontrol yaptım. Şu anda ne bijonlar gevşer mi gevşemez mi o şeyleri kontrol ettim.
Problem yok.
Bu problem yok. Sıkıntı yok yani.
Fatih, ben merak ediyorum. Şimdi insanın kafası dalgınken bence orada bir şeyleri sıkarken falan yanlışlık yapabilir. Mesela böyle evli misin bu arada?
Evet.
Eşinle diyelim ki kavgalısın, problem var, kafa evde, işte akşam ne olacak dırdır falan filan derken sıkarken falan böyle unuttuğun, aksadığı bir şeyler oluyor mu işin?
Oluyor.
Ne oluyor mesela?
Bijonlar gevşeme yapıyor. Gevşiyor yani. Lastik yerine fırlar yani.
Sonra kontrol ediyorsun ikinci kez.
Sonra ikinci kez kontrol ediyorum yani.
Bunu genelde eşinle kavgalı olduğun zamanlarda mı ikinci kez kontrol ediyorsun?
Evet.
Buradan da Fatih'in eşine sesleniyoruz. Lütfen olan bize olacak yoksa Fatih çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet. O iş bende devam ediyor.
Fatih Usta'yı biraz dertli gördük. Serkan hem onunla dertleşmek için hem de fırsattan istifade çay molasında. Sohbet de oldukça koyu.
O iş bende tüm hızıyla devam ediyor. Finale geldik. Finalde birazdan Salih'e soruları soracağım. Ardından da kendisi bana aktaracak ve öğreneceğiz bakalım ne öğreneceğim bu son bölümde. Öncesinde şu eldivenleri şimdilik arkadaşlarıma gönderiyorum. Onlar da dursun. Hemen sormak istiyorum Salih'e. Balans ayarı yapacağız. Balans ayarı nedir?
Araçlarda iki farklı bir malzemenin, bunu geniş yelpazeye alırsak jantla lastiğin birbirine birleşmesi sonucu meydana çıkan hataya balans ayarı denir. Bunu halk dilinde şu şekilde tabir edebiliriz. Serkancığım, mesela ayakkabı giyiyorsun. Çorabı niye giyiyorsun? Ayağın acımasın diye, vurmasın diye, değil mi?
Evet.
Balans ayarı da aynı o çorap gibidir mesela. Daha basit anlaman için.
O zaman lastiğe zarar gelmesini engelliyor.
Tabii ki. Hem lastiğe hem araca hem size.
Evet.
Güvenli sürüş, kontrollü sürüş.
Çok önemli.
Tabii ki.
Bunlar nedir şimdi?
Bunlar balans ayarı yaparken üzerlerinde zaten numaraları var.
Bir tanesinde 15 yazıyor, diğerinde de 25.
Kullandığımız şu anki teknolojik makinelerde gramaja kadar görüntüyü veriyor. Ona göre biz de verilen ölçüye göre kurşunlarımızı çakıyoruz.
O zaman çalışalım, o iş bende zamanı diyelim.
Tabii ki.
Peki bakalım neler yapacağız şimdi göreceğiz.
O iş bende.
Önce makineye tabii ki bağladık. Bu nedir bunun ismi?
Aparatını bağlıyoruz. Evet. Bu sesi duyduktan sonra kitleme butonuna basıyoruz. Tuttu. Şu an ölçüsünü alacağız. Tabii her lastik farklı olduğu için 14, 15.
Bu nedir? Bu tuş nedir? Buton nedir?
Bu balans ayarının ölçüm cihazı, aparatı. Önce geçiriyoruz, iç ölçüsünü alıyoruz jantın. Pedala basıyoruz. Ölçüyü oradan teyit ediyor. Sesi duydunuz Serkan Bey.
Evet.
Buradan iç ölçüyü alıyoruz. Sesi duydunuz.
Ondan sonra kurşunlarımızı alıyoruz.
Kurşun dediğimiz nedir?
Balans ayarı için kullandığımız malzemeler.
Biraz önceki o şeyler mi?
Aynen onlar.
15-25'ler.
Bunları alıyoruz. Tabii ki içerisi dışarıda tırnak olmadığı için yapıştırma kullanılıyor bunlarda.
Onları çıkaracağız. Ardından tekrar yapacağız değil mi?
Aynen. Şu an işleme hazır. Davlumbazımızı indiriyoruz. Lastiğimiz dönüyor.
Sonra ekrana bakıp kontrol edeceğiz.
Önce karşısına geçip lastiğin düzgün yuvarlanıp yuvarlanmadığına bakıyoruz. Düzgün yuvarlanmıyorsa şişirdiğimiz lastik düzgün oturmamış demektir. Mesela şu an taktığımız lastik gayet iyi ama yuvarlanma düzgün olmasaydı veyahut da jant eğri olsaydı tabii ki
Balans dediğimiz şey belki hani dışarıdan bakıldığı zaman biz araçları beklerken basit gibi gözüküyor ama
basit geliyor ama çok basit değil.
çok zor ve çok önemli. Şimdi bu olayları bir de ben deneyeceğim. Bakalım görevi başarıyla bitirebilecek miyim? O iş bende zamanı.
Bir kez daha Salih Usta bizimle. Valla bugün bizimle çok ilgilendin. Balans ayarı yapacağız. Balans ayarı için ondan işi öncelikle öğreniyoruz. Artık o iş Serkan'da. Bu işte de bakalım başarılı olacak mıyız?
Balans ayarını yaptık. Balans ayarında Serkan Bey biraz zorlandı. Tabii ilk deneyimi olduğu için biraz başarısız oldu. Dışarıdan kendi gözüyle basit gibi göründü ama beceremedi.
Bu işte Salih Usta'yı pek mutlu edemedik Serkan. Evet, cihazlar oldukça karışıktı. Yine işlem biraz uzun sürdü. Sonuç istediğimiz gibi olmayacak sanırım.
Evet, günün sonuna geldik. Birazdan genel puanlama gelecek ama öncesinde Salih'e sormak istiyorum. Acaba başarılı mıydım, değil miydim? Elimden gelen her şeyi yaptım. Öncelikle onu söyleyeyim. Olumsuz bir şey söylersen Salih ne dediyse onu yaptım. Benim hiçbir suçum yok.
İlk başta azimliydin, başarılıydın ama sonlara doğru biraz herhalde acıkmandan mı kaynaklanıyor artık? Yemeği mi iyi mi vermediler?
Ya iyi de karnımızı da iyi doyurduk yani.
Bilemeyeceğim ama sonralarda biraz herhalde kaçmak mı istedin, ne yaptın? Biraz Kötüye doğru gitti yani, indi.
Salih, şöyle söyleyebilir miyiz? Buradaki aslında teknik olay birazcık farklı. Hani diğer işler gibi değil. El becerisi haricinde makineyi de tanımak gerekiyor galiba.
Tabii ki, tabii ki. Şimdi günümüz teknolojisinde nasıl otomotivler yenileniyorsa makine cihazlar da yenileniyor. Cihazlar yenilendiği gibi için tabii ki cihazları da tanımak gerekiyor. Tabii siz şu anda tanımadığınız için balansta sıfır.
Benim suçum yok. Suç teknolojinin hızlı ilerlemesi diyelim. Bu arada çalıştığımı göstermek için de bakın eldivenim oldukça kirlendi. Yani burada bugün bayağı bir ter döktüm.
Doğrudur.
Evet. Şimdi O İş Bende de genel puanlamaya geçeceğiz. Bakalım neler olacak? Bugün neler kazanacağım birazdan göreceğiz.
O İş Bende de bu hafta yine oldukça önemli ve zor işler yaptık. Günün sonuna geldik. Birazdan puanlamayı alacağız ama öncelikle hatırlatmak istiyoruz. Kış lastiklerinizi kış aylarında mutlaka taktırın ve emniyet kemeri takmayı unutmayın. Hadi artık puanlama zamanı.
Patatesli bir patlamaz değil mi bu? Patlama ihtimali var mı? Hiç patladı mı şimdiye kadar lastik?
Yok, patlamaz ya.
O iş bende.
O İş Bende de artık final zamanı. Normalde sonları sevmem ama bu programda gerçekten sonları seviyorum. Çünkü programın sonuna doğru belki de belli oluyordur. İnanılmaz yoruluyorum. Bugün ustalar yanımızda yok çünkü onlar şu anda müşterilerle ilgileniyor. Biz de işletmecimiz Fatih Bey ile birlikte değerlendirme yapacağız. Bakalım bugün ne kadar para kazanacağız onu da göreceğiz. Fatih Bey, bugün neler oldu, ne kadar kazanacağım, söz sizde.
Evet, bugün lastik şişirme, lastik sökme, lastik takma ve lastik balans yaptık aşağıda. Tabii ben de sizi dışarıdan izledim. Ustalarımın verdiği rapora göre lastik şişirme, sökme ve takmada gayet başarılıymışsınız. Ama balansta aynı şeyi söylemediler. Balansta tabii hani sizden değil etken, hani bu cihazla alakalı. Aynen. Hani onu yapmak için zaten bir eğitimden geçiyor insanlar. Yani eğitim aldıktan sonra her usta da zaten balans yapamıyor. Ama siz gerçekten başarılıydınız o konuda. Hani ben çok beğendim. Yani eğer
Sadede gelirsek peki ne olacak durum?
sadede gelirsek şimdi lastik şişirme, sökme, takmadan toplam 150 lira kazandınız. Ama işte balanstan kazanamadınız.
O zaman 50 TL'nizi lütfen alın siz. Ben de geri kalan paramı alayım ve sağlıcakla buradan gideyim. Yani bugün 150 TL kazanmış oluyorum.
Aynen öyle. Bugün 150 TL kazandınız.
Bugün bizi çok güzel ağırladılar. Öncelikle onu söyleyeyim. Çayınız çok güzeldi, yemeğiniz çok güzeldi. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ne demek, her zaman bekleriz.
O İş Bende de final zamanı, gidiyoruz artık. Sonlar, sonlar, sonlar. 150 TL ile sonu yapıyorum ve bir de tabii ki bugünden bana kalan bir hatırayla, eldivenlerle. Haftaya bakalım O İş Bende ekibi nerede olacak, neler yapacağız hep beraber göreceğiz. Sizler dilediğiniz her an O İş Bende TV, Instagram, Facebook ve Twitter adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Haftaya tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.
Tekerlek bulunduğundan beri böyle sürüş görmemiştir.
Çalış Serkan çalış.
O iş bende, o iş bende.
Vallahi bravo.